Bugün sizlere Şok Market'in kataloglarını tanıtacağız. Keyifli seyirler. Merhaba değerli izleyiciler. Bu videomuzda Şok Market'in ekstra ürünler kataloğunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ürünlerin fiyatlarını, özelliklerini ve dikkat çeken detaylarını sizlerle paylaşacağız. Hadi başlayalım. Mutfak ürünleri. Göcek mutfak dolabı, şık ve modern tasarımıyla dikkat çeken bu dolap yüz yirmi santimetre genişliğinde ve altmış santimetre derinliğinde. Tezgah dahil fiyatı sadece sekiz bin beş yüz doksan dokuz T L. Sulina çok amaçlı mutfak dolabı, seksen santimetre genişlik ve yüz doksan sekiz santimetre yüksekliğiyle mutfağınızda pratik kullanım sağlar. Peşin fiyatına üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Eviye Mini Mutfak Alt Ünite. Üst modülle tamamlanan bu ürünün alt modül fiyatı iki bin yüz doksan dokuz T L. Üst modül ise dört bin yedi yüz doksan dokuz T L. Banyo dolapları. Banyo dolabı. Şık tasarımıyla banyonuza uyum sağlayacak bu dolabın fiyatı bin üç yüz kırk dokuz T L. Banyo dolabı yüz santimetre genişliği ile büyük bir alan sunan dolabın fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Çalışma ve yemek alanları. Çalışma masası, geniş ve ferah bir çalışma alanı sunan bu ürünün fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. Star çalışma masası, farklı tasarımıyla dikkat çeken bu masa sadece bin beş yüz kırk dokuz T L. Ayakkabılıklar. Yumi ayakkabılık, şık tasarımı ve pratik bölmeleriyle dikkat çeken bu ürünün fiyatı iki bin doksan dokuz T L. Ayakkabılık, yüz yirmi santimetre genişliği ve sekiz çift ayakkabı kapasitesiyle fiyatı üç bin doksan dokuz T L. Innova ayakkabılık, modern tasarım ile sadece bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kitaplıklar ve masalar. Kitaplık, beş geniş rafıyla hem şık hem de kullanışlı. Fiyatı üç bin üç yüz doksan dokuz T L. Bar masası, küçük alanlar için ideal bir çözüm sunan bu ürün iki bin doksan dokuz T L. Sonuç, Şok Market'te birbirinden kaliteli ve uygun fiyatlı ürünler sizleri bekliyor. Bu fırsatları kaçırmamak için en yakın Şok Market'e uğrayabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz kargo imkanıyla ürünleri evinize de teslim ettirebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Şok Market'in yirmi ila yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba fırsatları kataloğundaki harika ürünleri tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Temizlik ürünleri. İlk olarak V I P Ahmet Cam Temizlik Mobu var. Bu ürün Kirli su haznesi ve yedek beziyle birlikte sadece altı yüz doksan dokuz T L. Temizlik yapmayı kolaylaştıracak bir ürün. Ayrıca V I P Ahmet Clips'li palet ise yirmi adet kullanma mendili hediyesiyle birlikte sadece dört yüz doksan dokuz T L. Çok uygun bir fiyat. Ders temizliği için özel olarak tasarlanan ders temizleme fırçası sadece on dört virgül doksan beş T L. Ayrıca kenar ve ders temizleyici keçe de otuz dokuz virgül doksan beş T L. Ev temizliği artık çok daha pratik olacak. Elektrikli ürünler. Arzum ikisi bir arada. Dikey elektrikli süpürge güçlü emiş gücü ve altı yüz mililitre toz haznesiyle geliyor. Fiyatı bin üç yüz doksan dokuz T L. Banyolar için ideal olan akıllı dijital banyo baskülü. Sadece iki yüz elli dokuz T L. Üstelik iki yıl garantili. Cam temizliği için kullanışlı bir ürün olan Fakir dijital cam baskülü. Mavi ve pembe renk seçenekleriyle yalnızca üç yüz otuz dokuz T L. Banyo ve düzenleme ürünleri. Çok amaçlı banyo matı sadece doksan dokuz virgül doksan beş T L. Hem şık hem de fonksiyonel bir ürün. Makyaj organizeri. Şık ve düzenli bir makyaj alanı için harika bir seçenek ve fiyatı yetmiş dokuz virgül doksan beş T L. Banyolarınızı düzenlemek için ideal olan kapaklı tuvalet kağıtlığı ise doksan dokuz virgül doksan beş T L. Çember havluluk ise sadece kırk dokuz virgül doksan beş T L. Diğer ürünler. Ev düzeni için bir diğer ürün de halı kaydırmaz. Bu ürünün fiyatı yalnızca elli dokuz virgül doksan beş T L. Çok amaçlı raf. dört katlı yapısıyla oldukça kullanışlı ve fiyatı sadece yüz doksan dokuz T L. Eğlenceli ürünler. Çocuklar için harika bir sürpriz olan baskılı balon çeşitleri yalnızca on dokuz virgül doksan beş T L. Ayrıca bin parçalı çeşitleri ise yetmiş dokuz virgül doksan beş T L. Zihninizi dinlendirmenin en keyifli yollarından biri. Beğendiğin ve alacağınız ürünleri yorumlara yazmayı destek için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.